Az daha vur. Az daha bas. Dostlar, Kontra Motovlog'a hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda dostlar, sipariş verdim. Egzozu geri iade edeceğiz. Ya aslında şöyle bir açıklama yapayım size. Ben bayağıdır egzoz istiyordum motora. Bir tane egzoz buldum. Ona sipariş verdim. Yalnız fotoğraflarda son olarak siyah kaldı gözüküyordu. Son bir adet kalmıştı. O da siyahtı diye. Ben de sipariş verdim. Son bir adet. En son siparişi ben verdim bak. Ben siparişi verdikten sonra tükendi yazdı. Ama dostlar, bugün izinli günüm. Egzozun geleceği günü de bugün hesapladım. Hani bugün gelir takarım. Hatta sizlerle birlikte video çekeyim diye düşündüm. Arkadaşım aradı beni. Arkadaşımın iş yerine sipariş vermiştim. Aradı beni görüntülü. Baktım gri renkte bir egzoz geldi. Normal üstünde akım 3 yazısı olması lazım. Üstünde SC yazıyor. O kadar garibime gitti ki yani. Yüzüğü kapatayım size ses fazla gelmesin. Yani o kadar garibime gitti ki. Ben çok sinirlendim. Bilmiyorum. Gidip bakacağım şimdi. Motor eğer güzel uyarsa geri yollamayacağım. Ama eğer uymazsa, rengi hoşuma gitmezse direkt geri yollayacağım. Bir de yanında not bırakmışlar işte böyle böyle elimizde tek bir ürünü kaldı. Sizi aradık ulaşamadık. Yollayalım dedik falan filan gibisinden. Özür dileriz gibisinden. Ama yani olmaz böyle. Eğer rengi hoşuma gitmezse direkt geri yollayacağım. Şimdi dostlar egzoza bir bakayım ben. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Dostlar orijinal egzozunu çıkarttık. Üstüne bir denedik. Gri renk olduğu için hoşuma gitmedi. Bir de ağzı çok büyük. O yüzden geri iadesini vereceğim şimdi. Kargoya gidip iade kodu diye birlikte geri iade edeceğim bunu. Demek ki neymiş? İnternet sitesinden egzoz siparişi vermeyecekmişiz. Şimdi az ileride Suat Kargo var. Orada geri iadesini yaptıktan sonra kaldığımız yerde devam edeceğiz dostlar. Bugün başka ne işimiz var? Logo yapmaya gideceğiz dostlar. Yeni bir logo tasarladık. Son noktasını koymaya gideceğiz. Şimdi şuradaki işimizi halledelim dostlar. Evet dostlar, şimdi kargoyu verdim. Fakat bir daha internetten böyle bir sipariş vereceğimi düşünmüyorum. Şimdi meydana gideceğim. Meydanda bir reklamcı var.
Of, telefonum bir videoda çalmasa şaşıracağım artık ya. Telefonla da konuştuk. Telefonu şimdi hallettik. Şimdi dediğim gibi meydana ineceğiz. Meydana logo işini halledeceğiz. Dostlar bu tür yanlış gelen siparişleriniz falan olursa bunları direkt geri iade edin. Direkt hani hiç kullanayım, idare edin falan filan hani demeyin. İade edin. Sizin ne istiyorsanız onu alın. Sizin istemediğiniz hiçbir şeyi size kullandırmasınlar. Bir de dostlar şey yazmışlar. Aradık ulaşamadık. Not yazmışlar. Nota şey yazıyor. Biz sizi aradık fakat ulaşamadık. O yüzden elimizdeki gri rengi yolladık. Ama ben siyah istedim. 1000 lira para vermişim. Tamam. Diğer egzoz fiyatlarına göre 1000 lira çok büyük para değil ama para verdim sonuçta. Ben bunun için çalışıyorum. Umarım egzozun patlama seslerini duyuyorsunuzdur. Üstündeki tüpü çıkarttım ya. Hayvan gibi patlıyor. Dur ya biz sağdan gidelim. Sağ kontrollü dönüş olduğu için geçebildik. Bir kameramızı kontrol edelim. Çalışıyor. Güzel. Dostlar şimdi meydana geldik. Bu reklamcı dediğim her türlü reklam tarzı işlerinizi Trabzon'da en kaliteli şekilde yapacaklarına emin olabilirsiniz. O yüzden burayı ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi reklamcıdan çıktım dostlar. Çok güzel bir logo tasarladık. Logoyu tişört, sivit gibi baskılarda kullanacağım. Onlar için bir internet sayfası oluşturacağım dostlar. Oradan alışverişinizi yapabileceksiniz. Trabzon içinde alışveriş yapanlar gelip benden alabilirler. Şimdi gidelim artık kaskımızı alalım. Kameramız çalışmıyor galiba, ön kamera. Şarjı bitmiş olabilir. Adam elinde telefon. Tek elde kullanıyor. Yağmur damlası attı gözüme. İnşallah yağmur yağmaz. Yağmur yağmaya başladı bu taraftan. Arkadaşlar çok fena yağmur yağmaya başladı. Yağmurda ıslanmaktansa eve gidip evde beklemek daha iyi. Aynen öyle yapalım.
Yağmur iyice sertleşti. Dostlar gördüğünüz sabah güneş vardı, şimdi yağmur var. Bugün sadece bir konu üzerine odaklanamadık dostlar. Normalde aklımda şey vardı. Egzoz gelecekti. Egzozun kutu açılımını falan çekecektim. Ama maalesef yanlış egzoz çıktı. Daha sonra gidip o egzozu taktırdığım yerde, burada İstanbul'da egzoz var. İstanbul'da egzozdaki işçiliği çekecektim. Ama maalesef dediğim gibi şanssızlığımıza denk geldi. Bekliyordum böyle bir şey. Evet. O yüzden buna yapacak bir şey yok. Olmuş ölmüşe çare yok. Bugünün artılarına bakalım. Bugün logo tasarladık. Logoyu tişört, sivit gibi baskılarda kullanacağız. Büyük ihtimalle tasarladığımız logoyu bu videoda sol köşeye falan koymuşumdur. Motorun altında o kadar kötü bir lastik var ki arkadaşlar. Hani yerde hiç tutmuyor. Kuru zeminde bile kayıyordu. Islak zeminde hayli hayli kayıyor. Evet dostlar, yağmur durdu diye evden çıktım. Polis var. Sakinleşelim. Şimdi dostlar, daha önce bir video paylaşmıştım Instagram'da. Hatta YouTube'da da o videonun tamamı var. Bağlantıyı üste koyacağım. Ünlemden izleyebilirsiniz. Çocuklar beni çağırmıştı. Motor kesici yapmışlardı. O çocukları tekrar gördüm. Karşılaştım kendileriyle. Benden rica etti. Abi motor getir, sen de fotoğraf çeksek falan gibisinden. Ben de asla onları kırmadım. Şimdi saat 4.30. Birazdan aynı yerde onlarla birlikte buluşacağım. Motorla ve benimle birlikte fotoğraf çekecekler dostlar. Kamera biraz yamuk duruyor galiba. İşte ha. Daha iyi. Azıcık sert gaz verdiğimde direkt motor yanlamaya başlıyor. Burası hem rampa hem de sağ dönüş olduğu için çok fazla sert gaz vermeyeyim dedim.
Yağmur durdu ama yerler hala ıslak. Burada çok fazla kaza oldu. 2018 model bir R25 burada kaza yaptı. Motor resmen pert oldu dostlar. Yani bildiğin perte çıktı. Yağmur yağmıyor şu anda var ya. Öndeki araçların lastiğinden çıkan sular bize geliyor. Dostlar bakalım arkadaşlar, çocuklar buradalar mı? Bu saatte geleceğimi söylemiştim onlara. Onlar da tamam demişti. Burada bu saatte buluşacaktık. Bakalım buradalar mı? Aa, buradalar bak. Ne yapıyorsunuz gençler?
İyi abi.
Ne var ne yok? Bak geleceğim dedim, geldim.
Hoş geldin abi.
Bana Instagram'da yazan sen miydin?
Benim abi.
Gel sen de.
Abi videodasın.
Çek çek. Evet, videodayım. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Normal abi.
İyi gel. Gel.
Onu ben de deneyeyim.
Gel. Egzoz yok. Egzozu yok. Çek. Rica ederim.
Abi sticker getir.
Yeni logo çıkartıyorum. Logo çıksın getireceğim. Yok. Bugün hazırladım onu. Ben size...
Bunlardan mı abi yoksa değişik mi?
Efendim? Anlamadım.
O camdakinden mi abi?
Yok, daha değişik. Daha güzeli geliyor bu sefer. İyi gençler, var mı demeniz? Geçiyorum ben. İyi, seviyorum sizi. <laughs>
Abi paylaşacağım mı?
Paylaşacağım. Peki lan.
Evet dostlar. Güzel bir karşılama oldu. Hoşuma gitti. Yeniden kesici falan yaptık. Seviyorum ben sizi. Vallahi bak çok seviyorum. Öyle böyle değil. Çok seviyorum sizi ama yüzümü görmek isteyen, ismimi öğrenmek isteyen dostlar, kardeşlerim. Hani şu anda gerçekten bunu yapamam çünkü ilerleyen zamanlarda 600'lük bir motor aldığımda daha illegal olacağız. O yüzden kendimi gizlemek zorundayım. Bugün benzinin içinden geçtik. Egzoz patlata patlata aragaz vere vere bugün benzinin içinden geçtik. Evet dostlar. Şimdi birazcık meydana girelim. Birazcık meydan trafiğinde uğraşalım. Bu videoyu büyük ihtimalle günlük olaylar olarak paylaşacağım. Siz de dostlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yorumlarda düşünceleri paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Instagram'dan Kontra Motovlog'u takip edebilirsiniz. Dostlar şu abinin tekrardan internet yolda var. Koleksiyonumu ekleyeceğim. Bağlantıyı alta bırakacağım. Bu bağlantıyı tıklayıp alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Kurye dostlarım, meslektaşlarım için yağmurluk, elcik gibi ürünler de yerleştirdim. Bayağı trafik var burada. Aman hiçbir arabanın arasında sıkışma niyetim yok. Dostlar şimdi meydandan bir tane kargo var. Kargoyu alacağım. Bir izin günüm var. Her şeyi bugüne sıkıştırdım. Şimdi dostlar kamerayı kapatayım. Hemen sol tarafta kargo var. Kargodan sonra aşağı ineceğiz. Evet dostlar. Şimdi Trabzon Forum AVM'ye uğradım. Öncesinde Chicago'ya gitmiştim ya ben meydanda. Chicago'da şöyle bir sıkıntı yaşadım dostlar. Ben bir telefon vermiştim Chicago'ya. Samsung bayiyle Samsung garantisiyle anlaşmalıymış Chicago'lar. Chicago'ya ben telefonumu verdim. Bir arkadaşımın telefonuydu. Kargo gitti Samsung garantiye. Telefonun ekranında kesinlikle bir kırık dahi yoktu. Fakat işte dokunmatiği çalışmıyordu. Şarj almıyordu falan. Neyse yolladık kargoyla Samsung garantiye. Garanti Chicago vermiş, bilgi vermiş. Yolladığınız ürün ekranı kırık, geri yollayacağız gibisinden bir bilgilendirme yapmışlar.
Ben de dedim ne alaka? Ekranı kırık değil normalde. Neyse dedim. Yollasınlar bakalım. Yolladılar. Bugün işte kargo gittim. Telefonu aldım. Kargonun içinde telefonu çıkarttım kutudan. Baktım sağ üst köşesi ve sol alt köşesi kırılmış. Ama hani böyle bir şey olma ihtimali yok. Hani biz kutuya koyduğumuz öyle bir şey yoktu. Kargocu diyorum ki hani bu böyle değildi. Biz bunu size böyle emanet etmedik. Emanet kırmışsınız falan gibisinden. Diyor ki bizi alakadar etmez. Yolda ne olduğuna dair bir bilgi veremem diyor. Samsung aramanız gerekiyor falan filan bir şeyler. Aldı kadın elinde telefonu, baktı, inceledi. Böyle dedi ki bu sanki cam açılmaya çalışırken, ekran açılmaya çalışırken olmuş gibi gözüküyor. Kasada da ufak bir ezilme var çünkü. Hani hiçbir ilgilenme falan hiçbir şey yok. Hani telafi edelim, şöyle bakalım nedir, neyin nesidir, yardımcı olalım gibisinden hiçbir bir ilgili alaka yok. Neyse demem o ki dostlar. Hani bir de ben bunu kargo yollarken imza atıyoruz ya. İmza attığımız yerde şey yazıyor. Ben bunu bilmiyordum. Yolladığım ürünle ilgili bütün hasarları sorumluluğunu kabul ediyorum. Hani kırılabilir, istediğiniz yapabilirsiniz, alın, çöpe atın. Çöpten alın, parçalayın. Ben bütün hasarları, bütün sorumluluğu kabul ediyorum. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olamaz yani. Olmaması lazım. İnanılmaz şaşkın haldeyim. Sen benim kargomu güvenli bir şekilde götürmeyeceksin. A noktasına B noktasına teslim etmeyeceksen benim sana bu kargoyu vermemin bir anlamı yok. Şimdi ben kuryelik yapıyorum. Düşünsenize aldığım ürünü yiyip götürüyorum. İşte hamburger götürüyorum müşteriye. Müşteri kutuyu açıyor. Diyor ki hamburger yenmiş. Yapabileceğim bir şey yok diyor müşteri. Hamburgeri ben yedim. Garantisi yok hamburgerin. Böyle bir şey olamaz. Olmaması lazım yani en azından. Benim düşüncem bu. Yanlış düşünüyorsam yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ha, doğru düşünüyorsam da doğruma ek olarak kendi düşüncelerinizi katabilirsiniz yorumlarda. Ya bana tuhaf geldi. Bir daha asla kargoyla böyle bir iş yapmam. Zaten yurt kargoyu normalde kullanmıyorum. Ha, demem o ki dostlar, aslında işin sadedi şu. Siz herhangi bir kargoda, herhangi bir böyle kırılacak herhangi bir eşyanızı kargolarken dikkat edin. Kırılabilir diye üstüne not yazın. Ne bileyim, o attığınız imzaya dikkat edin. Okumadan imza atmayın. Benim hatam, ben birazcık okumadan imza attım. Hani kargoya güvendiğim için böyle bir şey attım. Ama keşke yapmasaymışım şimdi. Böyle konuşuyorum. Keşke böyle bir şey yapmasaydım diyorum.
Size de böyle bir tecrübe oldu. Tekrarda olmayacağı için olumlu tarafından bakıp sakin kalmaya çalışıyorum dostlar. Ön kameranın şarjı bitti. Bu dakikadan önceki dakikalarda ön kamerayla gidip birkaç sahne koymuşum da illaki. Ama şu anda şarjı bittiği için ön taraftan bir görüş koyamayacağım videoya. O kamerayı da onu alıp ön cama takacağım dostlar. Çünkü hoşuma giden bir görüntü alamadım. Yani birazcık ayarlama yapmamız lazım. Güzel gelişmeler olacak inşallah dostlar. Normalde sağdan gidip işimi öyle halletmem lazım ama daha 6.30'a çok var. O yüzden şu tünelden bir basalım bakalım. Kameramız uçacak mı? Ne kadar dayanacak çok merak ediyorum. Vallahi bayağı bir dayandı ama vidalar sıkılı olmadığı için <laughs> yamuldu. Ama <coughs> yüksek hızla çıkmak bana da iyi geldi. İyi oldu, iyi. Bugün benzini bayağı bir yaktık. Ama olsun, değer. Bir izinli günüm var. Onda da motorumu hakkıyla sürmeyeceksem o izin günü neden yapıyorum ben? Dostlar size bu güzel gün için abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, yorumlarda düşünceleri paylaşmayı unutmayın dostlar. Gel. <laughs> Az daha vur. Az daha bas. Seviyorum böyle insanları, seviyorum. Hakikaten seviyorum ben böyle insanları. Vallahi bak.
Başkası olsa gelir. Niye egzoz öttürüyorsun falan filan der. 10 sene benimle birlikte kapıştı. Senin Allah'ına kurban. Vallahi şu an bütün neşemi yerine getirdi. O kadar mutlu etti ki şu an beni. Dostlar uzun bir gün oldu. Bugünü de bitirelim. Bugünlük de bu akşam da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın dostlar. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda düşünce paylaşmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kontra'dan herkese selam söyleyin.
Damn, son, where'd you find this?